Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 10. sınıf coğrafya işleyeceğiz. En son toprak örtüsünden bahsettik. Toprak örtüsünün toprak oluşumunu etkileyen faktörlerden bahsetmiştik. Toprakların sınıflandırılmasına kalmıştık. Bugün toprakların sınıflandırılmasını işleyeceğiz. Topraklar arkadaşlar yapı bakımından farklılık gösterirler. O yüzden de bazı gruplara ayrılmışlardır. Bu gruplar zonal topraklar, intrazonal topraklar ve azonal topraklar olmak üzere 3 gruptan oluşur. Zonal topraklarla başlayacağız. İntrazonal topraklarla devam edeceğiz ve azonal toprakları da işledikten sonra dersimizi bitireceğiz. Zonal toprakların bir diğer adı yerli topraklardır arkadaşlar. Zonal topraklar diğer topraklardan ayrılmasının sebebi tüm katmanlarının, tüm horizonlarının bulunuyor olmasıdır. Tüm horizonları bulunur. Yani A, B, C, D bütün horizonları bulunur. Bu demek oluyor ki intrazonal topraklarda durum daha da farklı olacak ki bunlar ayrı grupta yer almışlar. Zonal topraklardan ilki laterit topraklardır. Laterit topraklar deyince aklımıza ekvatoral iklim gelecek. Ekvatoral iklimdeki koşulları bir düşünelim. Sıcaklık fazla, yağış fazla, nem fazla. Demek ki böyle yerlerde görülen sıcak ve nemli iklim bölgelerinin arkadaşlar toprağı laterit topraklardır diyoruz. O zaman su fazlaysa böyle bir yerde kimyasal çözünme fazla olacaktı. Bunu önceki dersimizde bahsetmiştik. Kimyasal çözünmenin fazla olabilmesi için, yani gerçekleşebilmesi için su faktörü gerekliydi. Ekvatoral iklimi düşündüm. O zaman su fazla, evet benim o zaman burada kimyasal çözünme gerçekleşecek diye söyleyebilmem lazım. Bunun dışında yüksek sıcaklıklar vardı, yağış fazlaydı. Bitki örtüsü de arkadaşlar böyle iklim tiplerine sahip yerlerin yağışın ve sıcaklığın fazla olduğu yerlerde bitki örtüsü gür olur. Büyük ağaçlardan meydana gelir. Ve de arkadaşlar çok fazla yıkanmaya maruz kalır. Bu ne demek? Toprak çok fazla yağış meydana geldiği zaman bir bölgede ne olur? Toprak yıkanmaya başlar. Tuz ve kireç, bulunan tuz ve kireç ne yapar? Bir aşağıki horizona kayar. Hangi horizon oluyordu bu? A horizonu yıkanma horizonuydu. B horizonu ise birikme horizonuydu. Haliyle ekvatoral iklim tipinde görülen topraklar laterit topraklarsa ve bu iklim tipinin özelliğinde yağış fazlalığı varsa arkadaşlar laterit topraklar yıkanmış topraklardır diyebilmem gerekir. Çok fazla yıkandığı için de humus oranı azdı. Humus neydi? Toprağı koyulaştıran canlı kalıntılarına denilen isimdi. Evet. Devam ediyoruz. Kırmızı topraklar, Terra Rossa toprakları arkadaşlar. Akdeniz topraklarıdır. Kırmızı rengini almıştır. Demirin oksitlenmesinden dolayı kırmızı renginde bir topraktır. Kalkerli arazilerin üzerinde oluşur bu topraklar.
Ve kireç bakımından da zengindir. Kireç bakımından zengin olduğu için de verimliliği azdır bu toprakların. Bizim ülkemizde de Akdeniz bölgesinde görülür diyoruz. Kahverengi orman toprakları. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken kısım kahverengi orman toprakları diyorum. Demek ki burada bir orman örtüsü olacak ve onun aşağısındaki topraktan bahsediyorum. Orta kuşağın nemli iklim bölgelerinde arkadaşlar kışın yaprağını döken ağaçların olduğu iklim yerlerinde, iklim bölgelerinde görülen toprağa kahverengi orman toprağı denir. Humus bakımından zengin topraklardır kendileri. Humus bakımından zengin oldukları için de koyu renklidir. Kahverengi orman toprakları o zaman koyu renkli olacak. Devam ediyoruz. Bu toprak tipi arkadaşlar Kuzey Avrupa, Kuzeybatı Avrupa kıyılarında gözüküyor özellikle. Dedik yani ılıman okyanusal iklimin gözüktüğü, görüldüğü yerlerde gözüküyor. Ilıman okyanusal iklim düzenli bir yağış rejimine sahip iklimde. Bizim ülkemizde de Karadeniz iklimine benzetiyorduk. O zaman kahverengi orman toprakları ülkemizde Karadeniz bölgesinde görülür diyebiliriz. Kahverengi bozkır toprakları. Burada da bozkır kelimesinden çıkarım yapacağız. Bozkır bitki örtüsünü İç Anadolu'da görüyorduk. Değil mi? Ilıman karasalda, sert karasal iklim tipinde görüyorduk arkadaşlar. Bakın bu topraklar bitki örtüsünün altında yani 250 ya da 400 milimetre yağış alan yerlerde, çok fazla yağış almayan kurak ya da yarı kurak bitki örtüsünün cılız olduğu yerlerde görülen topraktır. Humus oranı da buralarda azdır arkadaşlar. Bunun dışında böyle bir toprak ne için kullanılabilir? Tahıl üretimi için kullanılabilir. Tahıl tarımına elverişli topraklardır. Hemen buradan düşünüyorsun, tahıl tarımı benim ülkemde nerede yapılıyor? İç Anadolu bölgesinde yapılıyor. O zaman İç Anadolu bölgesinde kahverengi bozkır toprakları görülür diyebilirsin. Bir de kestane rengi bozkır topraklar var. Bakalım hemen. Kestane renkli bozkır topraklarda arkadaşlar bu sefer yağış biraz daha fazla. 400 ya da 600 milimetre arasında bir yağış vardır. Burası da hemen hemen aynı özellikleri taşır ama daha koyu renktedir. Rengi farklıdır ve tahıl tarımına burası da uygundur bu toprakların görüldüğü yerlerde. Bir sonraki toprak tipimiz podzollar arkadaşlar. Nasıl ki lateritler sıcak ve nemli bölgelerde bulunuyordu. Podzoller de soğuk ve nemli bölgelerde, orta kuşağın soğuk ve nemli bölgelerinde görülürler. İğne yapraklı ağaçların olduğu, soğuğa dayanıklı iğne yapraklı ağaçların bulunduğu yerlerde görülen toprak tipidir. Ve bu toprakların arkadaşlar rengi kül rengindedir. Yıkanmadan dolayı kül rengindedir ve mineral yönünden de fakir topraklardır. Soğuk iklimleri düşündüğüm zaman aklıma zaten çok Mesela Sibirya geliyor, Kanada geliyor. Kanada'nın iç kısımları geliyor arkadaşlar. Buralarda bu toprak tipi görülür diyoruz. Bakın burada da resmini vermiş bize toprak tipini. Devam edelim. Çernezyom topraklar var. Çernezyom topraklar ise yerli topraklar içerisinde en verimli olanıdır arkadaşlar. En verimli olan, humus bakımından en zengin olan ve en koyu renkli olan topraktır. Yine orta kuşakta karasal iklim bölgelerinde görülür. Orta kuşak karasal iklim bölgeleri. Ülkeni düşündüğün zaman neresi gelecek aklına? Erzurum, Kars ve Ardahan. Ardahan aklına gelecek. Koyu renklidir çünkü humus bakımından zengindir dedik ve kara topraklar ismiyle de anılır. Orta ve Doğu Avrupa'da da görülen bir toprak tipidir diyoruz. Tundra topraklarına gelelim. Tundra toprakları isminden de anlaşılacağı üzere iklimden bilgimiz varsa eğer tundra ikliminden hemen bunu anlayabiliriz. Tundra toprakları tundra iklim bölgelerinde görülür. Kanada, İskandinav Yarımadası, Sibirya'da yani soğuk ülkelerde görülen toprak tipidir. Kalınlığı azdır. Yılın zaten büyük bir kısmında arkadaşlar donmuş haldedir toprak. Yaz döneminde çözülür ve bataklık haline alır. Toprak için bunları söyleyebiliriz. Çöl topraklarına gelelim. Çöl toprakları çöllerde, kurak bölgelerde kısa bir süre yetişen ot topluluğu ve ince bir katman şeklinde oluşmuş topraktır arkadaşlar. Fiziksel ayrışma buralarda nasıldı? Fazlaydı. Fiziksel ayrışma deyince zaten ben size demiştim ki çöl iklimini düşünün. Çöl ikliminin özellikleri dolayısıyla zaten nedir? Fiziksel çözülmenin de özelliklerini nasıl, nerede olabileceğini çıkarımını yapabilirsiniz demiştim. Şimdi şöyle arkadaşlar. Çöl toprağı ise çöl toprağının olduğu yerde sıcaklık farkları da fazladır. Yağmur yoktur çok fazla. O yüzden yıkanma da azdır. Tuzlu ve kireçlidir. Organik madde bakımından fakirdir. Dolayısıyla nedir? Verimsiz topraklardır diyoruz. Bu topraklar için. Evet, şimdi soruya bakalım. Soruda ne demiş? Yukarıda haritada numaralanmış yerlerde görülen toprak türlerinden hangisi yanlış eşleştirilmiştir? Evet, 1'e tundra demiş. Soğuk bir yerde Sibirya. Evet, doğru diyoruz. 3'e laterit demiş. Ekvatoral bölgede doğru diyoruz. 4'e 4, evet Akdeniz, Terra Rossa doğru arkadaşlar. 5'te kahverengi orman toprakları demiş, doğru. Fakat 2'ye Çernezyom demiş. Bu yanlış çünkü Avustralya'nın o kısmında çöl iklimi vardı. O yüzden çöl toprakları olacaktı. Çernezyom değil.
Bir de Orta Avrupa gibi yerlerde görülür demiştik. O yüzden değil. İntrazonal topraklara gelelim. İntrazonal topraklar arkadaşlar. Bunda, bu toprakta ise sadece A ve C horizonu bulunur. Diğerinde A, B, C, D horizonu vardı. Bunda sadece A ve C horizonu bulunur. Peki bu nasıl şekillenir? İklimden çok arkadaşlar çevresel özelliklere göre biçimlenen topraklardır diyoruz. Hidromorfik topraklarla başlayalım. Taban suyu seviyesinin yüksek olduğu alanlarda ve drenajın iyi olmadığı yerlerde oluşmuş bataklığa, sazlık alanlarda o bulunan toprağa arkadaşlar ben direkt hidromorfik toprak diyorum. Taban suyu seviyesi yüksek, drenaj iyi değil. Drenaj neydi? Akarsuyun ağı demiştik. Bu ağların çok da iyi olmadığı yerlerde oluşan o bataklık, sazlık alanın toprağı hidromorfik topraktır. Böyle bataklık olduğu için de tarıma uygun bir toprak çeşidi değildir. Halomorfik topraklara gelecek olursak, kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde eski göl tabanlarındaki tuzlu topraklara verilen isimdir. Tarım için tuzlu olduğu için yine nedir? Elverişsizdir ama tuzlu topraklar ikiye ayrılır. Tuzlu topraklar ve tuzlu sodik ya da alkali topraklar olarak ikiye ayrılıyor. Kalsimorfik topraklar killi kireçli arazilerde organik madde ile birleşerek oluşan koyu renkli topraklardır arkadaşlar. İkiye ayrılırlar. Redzinalar ve vertisoller olarak ikiye ayrılır. Kireçli marnlı arazide oluşan çakıllı koyu renkli topraklara redzinalar diyorum. Vertisoller biraz daha önemli. Vertisoller de durum şöyle oluyor. Killi kireçli arazilerde meydana geliyor ama kurak döneminde killer arkadaşlar ne oluyor? Kurak bir toprağı düşünün, parçalanıyorlar. Parçalandıkları yerlere topraklar giriyor ve bu suyla yağışlı döneminde ne yapıyor? Şişiyor. Kille birlikte şişiyor. Bu sayede oluşan topraklar dönüyor, bu topraklar bu sayede. Bu sayede oluşan topraklara vertisoller diyorum. Döndükleri için de dönen topraklar ismiyle de biliniyor. Yani killi alanda yağışsız dönemde o kurak toprağın çatlaması sonucu içerisine çatlakların su doluyor, toprak doluyor. Sonra yağışlı dönemde buralar arkadaşlar ne yapıyor? Kille birleşince şişiyor, suyla birleşince şişiyor ve bu sebeple de dönen topraklar meydana geliyor. Soruya bakalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi intrazonal topraklar grubunda yer alır diyor. İntrazonal. Kolüvyal değil, daha görmedik. Regosoller, morenler değil arkadaşlar. Litosolleri görmedik. Redzinalar benim cevabım olacaktır. Az önce işledik zaten redzinaları.
Bu sefer de azonal topraklarım var. Azonal toprakların bir diğer adı taşınmış topraklar. Taşınmış topraklar demek şu anlama geliyor arkadaşlar. Dış kuvvetler toprakları ne yapıyor? Taşıyorlar, başka bir yerde biriktirmeleriyle oluşan topraklara azonal topraklar deniyor. Peki bu azonal toprakların yapısına bakarak geldikleri yer hakkında fikir sahibi olabilir miyiz? Olamayız. Ama sürekli malzeme taşıma durumu olduğu için arkadaşlar verimli topraklardır kendileri diyoruz. Ve taşınmış toprak oldukları için de horizonları bulunmamaktadır. Birincisinde bütün horizonlar bulunuyordu. İkincisinde neydi intrazonalde? Sadece A ve C horizonu bulunuyordu. Son azonal topraklarda ise arkadaşlar horizon bulunmamaktadır. Çünkü bu topraklar taşınıp birikme sonucu oluşan topraklardır. Alüvyal topraklar dediğim zaman alüvyal, alüvyon hatırlayın akarsularda kullandığımız terimlerde. O zaman bunu akarsular taşıyacak ve ne yapacaktır? Eğimin azaldığı yerde biriktirecektir. Biriktirdiği için de eğimin azaldığı yerde biriktirdiği için arkadaşlar kalın topraklardır. Mineral bakımından zengindir. Zaten verimli topraklar olduğunu söylemiştik. Bu nedenle de zaten verimli topraklardır. Daha çok ovalarda, deltalarda akarsu biriktirmesiyle oluşan vadi tabanlarında arkadaşlar deltalarda görülen toprak tipidir diyoruz alüvyal topraklar için. Kolüvyal topraklar. Kolüvyal topraklar ise dağlık alanların arkadaşlar eğimli yamaçlarından inen yüzey sularının yamaçlardan taşıdıkları parçaları eteğinde biriktirmesiyle oluşan yığınların sonucundaki topraklardır diyoruz. Litosollere gelelim. Yamaçlardaki erozyon etkisiyle ince materyal ne olacaktır? Aşınacaktır. Geriye taşlı topraklar kalacaktır arkadaşlar. Tarımsal değeri düşüktür. Normalde aslında biz genel olarak verimli topraklardır dedik ama zaten erozyon sonucunda ne oluyor? Verimsiz bir tabaka geriye kalıyor arkadaşlar. Burada da erozyondan bahsediyorsa eğer ne yapacaktır? Bir aşındırma gerçekleşecek ve geriye kalan taşlı topraklara da bir isim vermişiz. O da litosoller. Verimsiz topraklardır. Verim olarak düşük topraklardır. Regosoller volkanik arazilerle alakalıdır. Volkanlardan çıkan kum boyutundaki malzemeleri akarsuların biriktirdiği depolarda ya da yamaç eteklerinde arkadaşlar kumlu, kolüvyal depolar üzerinde oluşan topraklardır. Bu sefer de etkin maddesi şey değil. Mesela akarsular değil, buzullar değil. Nedir? Volkanik faaliyetler sonucu dışarıya çıkan malzemelerin birikmesiyle oluşan topraklardır da diyebiliriz.
Lösler, lösleri neyde duymuştuk? Rüzgarlarda duymuştuk. O zaman rüzgarların taşıdığı malzemeleri yine rüzgarın yavaşladığı yerde arkadaşlar biriktirmesiyle oluşan topraklara da ben lösler diyeceğim. Bu rüzgar nerede özellikle etkindi? Bu dış kuvvet çöl ikliminin olduğu yerlerde, buna benzer iklimlerin olduğu yerlerde, karasal iklimlerin rüzgarlar etkin olabiliyorlardı arkadaşlar. İnce kum tanelerini böyle taşıyabiliyorlardı. Kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde görülür o zaman diyebiliriz. Morenler buzulların taşıdığı malzemelere verilen isimdi. O zaman buzulların taşıyıp eridiği yerlerde arkadaşlar oluşturduğu toprağa da ben moren ismini veriyorum. Bu toprak tipi daha çok yüksek enlemlerde görülecek. Yüksek enlem ne demek? Yani mesela 80 derece enleminde görülecek ki kutuba yakın, soğuk, ekvatordan uzak, güneş ışınlarının dar açıyla geldiği, tutulmaya uğradığı yerlerde görülecek ki arkadaşlar soğuk olsun, buzul etkisi görünsün ve orada moren topraklar oluşsun. Örnek 6'ya bakalım. Evet, azonal topraklarla ilgili verilen tanımlar aşağıdaki topraklar eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır diyor. Buzulların etkili olduğu alanlarda demiş. Buzulların biriktirmesiyle oluşan topraklar. Morenleri eliyorum. Bu verilmiş. Taşınmış topraklar içinde en yaygın olanlardır. Akarsular taşıyıp biriktirmiş alüvyon topraklar. Rüzgarlar diyor taşıyıp biriktirdiği topraklar kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde görülür. Lösler. Kum boyutundaki volkanik malzemelerin akarsuların biriktirdiği kumlu depolar üzerinde oluşur. Regosoller, litosol verilmemiş arkadaşlar. Cevabımız o yüzden litosol olacak. Evet, konunun burada sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.